Beni iyi dinleyin. Ceyhun alıcıyı gördü. Böceği gördüğü an biteriz. Karakolda tadilat var. Ne yapıp edeceğiz? O karakola gireceğiz. O böceği oradan alacağız. Soru yok, panik yok, hata yok, zaman yok. Anlaşıldı mı? Evet. Anlaşıldı mı? Evet. Hadi Allah yardımcınız olsun. Hadi, hadi.
Misal yıldız futbolcuyu bulduğun zaman rahat bırakacaksın. Misal Esteban. Kapandı değil mi o dosya?
Hı?
Daha da açılmaz zaten bir daha.
Hı.
Mesela Sergen Yalçın. Ya Türkiye'ye böyle bir yetenek geldi mi?
Hı.
Neymiş efendim? Adam koşmuyormuş. Ya koşmasın. Sabri koşuyor da ne oluyor? Koşuyor koşuyor, topa bir vuruyor. Top Türk soluyudusuna gidiyor. <laughs> Ay ya. Yok efendim neymiş? Gece hayatı varmış. Ya adam nerede atacak o kadar enerjiyi? Ne yapsın? Suarez gibi gidip milleti mi ısırsın?
Bak ama mesela şeyler öyle değil Almanlar. Anladın mı? Adamlar böyle hem disiplin hem yıldız yani böyle şey. O Müller mesela.
Bu Adem Elmeti olan mı?
Hı? Bu şey.
Ama onlar hep öyle. Almanların alayı öyle. Hatta bir tane laf var ya, futbol herkes oynuyor, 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 bir tek Almanlar kazanıyor diye.
Hı.
Şey de öyle, Schweinsteiger de öyle.
Hı?
Yok mu ya topçu Schweinsteiger?
Schweinsteiger.
Ne?
Schweinsteiger.
Schweinsteiger. <laughs> Ne biçim isim var onun da. Ö S S'ye girse ismini kodlayamaz vallahi.
Bana bak. Süper Kupayı kim alır?
Telefon.
Galatasaray mı Fenerbahçe mi?
Aa ama ben geldim de lafa tuttum gibi oldu.
Ya boş ver, Tırışka'dan arıyorlardır. Galatasaray mı Fenerbahçe mi?
Ya hırkız mırkızsa?
Ya oğlum o zaman gelirler söylerler. Hadi. Hangisi? Galatasaray mı Fenerbahçe mi?
Beşiktaş alır, her türlü Beşiktaş alır. Dürülüp, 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 dürülüp. Açmadı abi.
Artık çenen nasıl düştüyse, neler anlattıysan.
Aşk olsun abi ya. Ben bu çeneyle ne işler hallettim bilmiyor musun?
Yaren sen ne yaptın?
Abi sormayın ya. Benimki tam bir fal sokağında abi.
Anasının gülü gülü gülü.
Ne bunlar ne? Ne yapıyorsun yine?
Bak Yaren'in nefesi çok güçlü bir hoca vermiş, biz de sana getirdik.
Bu evde verseydin ya, ya niye buraya getiriyorsun anne? İş yeri burası.
Şşş. Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış. Yallah cinler yallah. Kış kış cinler kış kış.
Hadi seçsene birini.
Tamam bu, bu.
Hah.
Ne yapıyorsun?
Ee, Şehriban ablam tam Ceyhun'a muskayı takarken bir fotoğrafınızı çekeyim mi?
Ya Yaren yapma ya.
Çek Yaren, torunlarıma hatıra.
Anne sen artık buraya gelip benim baby shower'ımı mı yapacaksın?
Hoppa!
Gerçekten iyice zıvanadan çıktın sen artık. Senin ayarın kaydı anne. Anne bırak şunu ya.
Koy şunu şuraya. Koy, koy dursun. Heh, şimdi bak Ceyhun'um, e, geçeceğiz hepimiz böyle. Sağımıza doğru döneceğiz, dua edeceğiz. Tamam mı annem?
Ne?
Gel, gel buraya hadi.
Anne ne olur. Anne.
Aa!
Ceyhun ölümü gör.
Anne görecekler.
Öl... Görmez kimse, iki dakika hadi.
Ee, yalnız e, bir şey söyleyeceğim. E, bunun daha etkili olması için biliyorsunuz gözleri kapıyoruz. E, duble kış kış etkisi yapıyor.
Bunu yapınca gideceksiniz.
Evet.
Hadi. Sağ mı?
Sağ.
Ya yeter. Yaren ne yapıyorsun?
Hiç. Açtım küçük ellerimi Allah'ıma dua ediyorum. Okuyorum ablam.
Yaren, ya hayatımda böyle saçma bir plan duymadım yani. Bu nasıl bir plan?
Abi sonuç olarak ben de yani hani Şehriban'ı işin içine sıkıştırırsam böyle doğalından yediririm falan gibi düşündüm.
Kendisi yazdı, oynadı, tutmadı abi. Yapacak bir şey yok.
Abi sana söylüyorum en başından beni gönderecektin. On numara plan yaptım ben.
Sen hiç konuşma. Ceyhun'dan uzak dur. Bahadır minibüste dinliyor Ceyhun'u. Bir şey duydukça bize haber verecek.
Derya ne yaptı bu arada?
Öğreniriz şimdi.
İyi oldu değil mi buraya gelmemiz?
Hmm.
Öyle. Ne yapacaktık şimdi ofiste boya kokusu, tadilat falan.
Derya ne durumdasın, alabildin mi?
Ya bize de iki çay getirir misin? Sağ ol. Evde nasıl durumlar?
Güzel, yolunda her şey. İşte sadece lokantada biraz işler kesat o kadar.
Ya Kandemir abi söyledi. Ama bir şey değil mi? Zaten bak benim o şanliği başından beri gözüm tutmamıştı ha.
Şenli mi?
Hı. Var mı bir gelişme? Bana bak kayıtlardan bir şey çıkarsa mutlaka söylüyorsunuz.
E, tabii tabii. Babam ilgileniyor zaten.
Sağ ol. Sizin gibi dürüst insanların başına ticarette böyle şeyler gelir işte. Adettendir.
Ya ya sorma. Ama üstesinden geleceğiz işte inşallah.
Ha, dur aklıma gelmişken.
Aa, bu ne be?
Ya davetiye, ödül töreni için. Bu şubedekiler beni yılın polisi seçmişler de. Ben de ne bileyim siz de gelin istedim işte öyle.
Hadi canım. <laughs> Vallahi tebrik ederim, bravo. Helal olsun ya.
Sağ ol.
Ceyhun öğlen karakola dönecek. Yılın polisi seçilmiş. Yarın ödül töreni var. Biz de davetliyiz.
Abi Derya da alamadığına göre bırakın gidip ben alayım.
Ya kızdırma şu Kandemir abi, hep aynı yerden kızıyor sonra. Sen Ceyhun'dan uzak dur yeter.
Derya, Ceyhun'la çay bahçesindeymiş.
Tamam abi. Dönecek karakola işte yani. Öğle tatili.
Ne diyor abi?
Ceyhun yılın polisi seçilmiş. Tören yarın aynı binada olacakmış.
Karakolda tadilat başlamıştı. Ceyhun'un odasına sıra gelecek bugün yarın. Davetiyede yazdığına göre tören aynı binada. Yani yukarıda sadece ustalar olacak.
Zaten davetliyiz. Yani binaya nasıl gireceğiz sorunu yok.
Tabii abi. Zaten bütün polisler törende. Yani ustalar da yukarıda olacak abi.
Demek ki ne olacağız? Usta olacağız. Badana boya tiner.
Beyler, yarın o böceği aldık aldık. Bu iş tören sırasında temizlenecek. Yalnız tek bir sorunumuz var. Ceyhun odasına bugün gitmemeli.
Aynen öyle. Çünkü zaten adam dün alıcıyı gördü. E bugün böceği görecek. Yarın Allah korusun biz de kodesi görürüz yani.
Demek ki ne yapacağız, ne edeceğiz? Onu odasına göndermeyeceğiz.
Ay bir şey söyleyeceğim. Hiç kusura bakmayın. Bu sefer hiç de öyle çok eğleneceğiz gibi bir planımız yok yani. Nasıl yapacağız abi?
Bu sefer çok eğlendireceğiz.
Ben çay parasını bıraktım böyle. Kalkalım mı?
Ya keşke böyle işe gitmesen, vaktin olsa da böyle uzun uzun otursak, sohbet etsek, hatta gezsek. Ne güzel olurdu. Hı?
Yalnız Derya sen böyle dersen ben ofise gidip nasıl çalışacağım bilmiyorum.
Gitme.
Gitmem lazım. Yarın mesai olmadığı için bugün çok iş var yapmam gereken.
Ceyhun'u ev tarafına getir, ağırdan al.
Sen de bayağı bağımlısın herhalde. Hiç elinden düşmüyor.
Yok ya. Ya arkadaşım Serpil, ya uzun zamandır görüşmüyoruz da böyle merak ediyor.
E hiç tanıştırmadın ki arkadaşlarınla. Bir gün ayarla da bir yemeğe gidelim bari.
Tabii tabii inşallah. Beni de eve kadar bırakabilir misin? Yani sakıncası yoksa.
Kando abi yine süper bir plan, yine süper bir plan abi. Nasıl bir adamsın ben anlamıyorum ya.
Aslansın Ceyhun, kaplansın Ceyhun, mahallemizin gururu fıtı fıtı fıtı. Yer mi diyorsun abi?
Ya hadi o yedi de. Asıl büyük problem şu. Mahalleli bu topa girer mi?
Büyük düşünün oğlum, kafayı yükseltin.
Tabii abi. Yani sonuç olarak mesela bu mahalleye ilk geldiğimiz günü bir düşünün. Bandolar, mızıkalar. Bu mahalle zaten çok teşne böyle atraksiyonlara bayılıyorlar.
Yalnız biz bu şalalayı düzenlerken biraz daha zaman kazanmamız lazım.
E Derya Ceyhun'u zaten mahalleye getiriyor. Bundan sonrası...
İyiliklerin anası.
Şehriban.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?